Merhabalar arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta arkadaşlar. Evet. Bugün Brawl Stars'ta Brawl Pass alacağız üç yüz elli liralık. Ama şimdi burada şifreyi görmemeniz için burayı kesiyorum. Sonra hemen bak aldık. Her şey burada görüyorsunuz. Şimdi en baştan o zaman bir almaya başlayalım. bin. Oo, iyi. bin beş yüz. Tamam, bakın buradan bayağı oldu. Kostümü de alacağız videoda. Şöyle oyuncu rozeti çok iyi. yüz kredi. Spike için bunlar bayağı iyi olacak. Sonra bin altın bayağı iyi. Hatta plus olduğu için bin beş yüz şöyle. Sonra yüz böyle. on elmas. Bir dakika, şöyle şunları bir boş verelim. Ana şeylere gelelim. Şimdi burada evet bir savaşçımız açılacak. Bu arada ben sezon sonuna kadar tabii ki de kasacağım. Ekstra görevler olduğu için arkadaşlar çok iyi olacak. Şimdi gelip şöyle ha on, bak bu çok iyi oldu. on elmas iyi geldi. bin çok iyi. yüz şöyle bin beş yüz tamam. Bu arada şu krediler çok iyi. Spike istiyorum çok ve almak için de çok iyi. Bayağı da altın kazanacağım. Hop şöyle bir tane daha aldık arkadaşlar. Şöyle oyuncu rozetleri de bu arada efsane güzel. Onları ben ayarlayacağım video sonrası. Şöyle bayağı taşımız da oldu. Tamam. Şöyle spreyleri ben alırım sonra ya. Şöyle. Ve evet, çok önemli yere geldik. Bura bayağı önemli. Şimdi buradan bir tanesini seçeceğim. Aa, ama hangisi? Arkadaşlar çok şeyde kaldım. Bin kredi mi? Karakter mi? Şeye göre yapacağım arkadaşlar. Onu en son alacağım. Kredimiz kaç olacak ona göre. Evet, star hediyesi hocam. Aha. Hadi hocam. Videoda bir karakter. iki yüz kredi. Evet, bu bayağı güzel oldu arkadaşlar. Videoda da vallahi bir karakter iyi giderdi. Ama gizemli yazdırdık yani, iyi oldu. Şöyle kaç oldu? bin beş yüz on üç. Şunları da alalım. Bütün hepsini alalım. Hiç bırakmayalım arkadaşlar. Şöyle Bin elmasımız, şunları da alalım. Evet, şimdilik buraya kadar geldik. Şöyle şunu. Evet, hadi hocam. Ender. Tamam, sıkıntı yok. Oyuncu rozeti. Evet, star hediyesi geliyor. Hocam destansıdan bir şey çıkmaz. Tamam, evet. Nereye kadar geldik? otuz altıdayız. Şimdi ama burada bakıyoruz. Evet. Brawl Pass'e özel ek görevler var. Bunları da arkadaşlar yapacağım. Çok iyi oldu. Şimdi Brawl Pass'imiz var. Oo. Dükkana bakalım bir. Şöyle altınımızı alalım. Kaç altınımız var? sekiz bin altı yüz yirmi dört. Hu, çok iyi. Tamam. Şimdi bu altınlarla ne yapalım? Bu altınları yeni karakterimize basacağım. O yeni karakterimize Kit bu arada. Ama onu kaçta? kırk altıda alabiliyoruz. kırk sekizde. Lan bu ne? Oo, bayağı iyi. Tamam, evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ama şurada bir tane şeyimiz var. Ben buradan karakter açacağım ya. Ya da bin kredi mi? Bakalım, şöyle bir bakalım. Evet, bin yedi yüz on üç bayağı iyi şu an. Hani bin alsak iki bin yedi yüz on üç olacak. Daha üç bin bile olmuyor. O yüzden ama bilemedim ki. Burada da bayağı güzel karakterler var. Burada değiştirebiliyoruz ama değiştirmeyeceğim. Spike çok iyi. O zaman arkadaşlar biz bir karakterimizi alalım ya. Bir karakterimizi alalım mı? O zaman geldi. Bu, bu karakteri çok istiyordum. İyi oldu ya. Evet, karakterimizi aldık arkadaşlar. Burada onu da şöyle hemen yükseltelim. Ama ben bu şeyleri kite saklayacağım. Şöyle açalım şu iki aksesuarını da. Çok iyi oldu. Tam daha fazla geliştirmeyeceğim. Çünkü kit için ben şurada saklıyorum.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Sizi çok seviyorum. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi bayağı güzel şey açtık. Hatta şöyle şu karakterimizle de bir tur oynayalım. Heh, bakalım bu neymiş? Bir sonraki normal saldırı güzel pişmiş kurabiyeler atılır. Kurabiye takım arkadaşı zamanı içinde yirmi beş puan iyileştirir. Bir de buna bakalım. Bir sonraki normal saldırısında yanmış kurabiyeler atılır. Bu kurabiyeler üç saniye içinde. Tamam, bu olsun. Bu iyi. Evet. Tamam. Bir tur o zaman bir tek hesaplaşmada girelim arkadaşlar. Çok iyi oldu bu arada. Ee, karakteri iyi ki almışız ya. Bu karakteri hep görüyordum. Bayağı da güzel gözüküyor. Şöyle bir deneyelim nasıl atışıyor. Oha, uzağa da atıyor bayağı. Ha, Pam gibi. Ama güzel bayağı ya. yedi seviye yaptık bir de. Yani yedi seviye güzel. Tamam. Şöyle. Bize abi beş tane kutu alsa yeter ya. Arkadaşlar zaten beş kutu olduğunda en kolay mod oynadığımız için yeter. Hatta dört bile yeter. Şöyle adam alalım biraz. Gel. Brock kardeşim. Hop. Şuraya fake'ler atalım. Ve Brock'u aldık. Tamam. Şöyle bir tane aksesuar kullanacağım. Şöyle. Jackie gel bakayım. Kurbanım sensin. Oo, bam. Çok iyi lan. Aksesuarı iyi bu arada. Finale kaldık. Gel Griff'cim gel. Ultisini de zaten ben biliyordum. Tamam, çok iyi. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bayağı da güzel bir video oldu. Nasıl yani? Ne oldu lan? Ha, iki kat X P şeyinden dolayı. O zaman arkadaşlar durun bir tur daha oynayalım. O iki kat X P şeyinden zaten hemen yaparız. Tamam tamam tamam, çok iyi. Dolu, çok dolu bir video oldu. Çok iyi. Şöyle arkadaşlar. Hemen şunu hop, tamam. Tamam, onu Donk aldı. Ben Donk hiç aksesuar gerek yok, alırım. Tamam. Aslında Griff'e de gerek yok ama işte kullanalım bir tane şöyle hop. Şimdi ultisini kullanacağım. Şunu ver bana. Tamam kanki.
Hı, gel bakayım. Bam. Çat. Of, ben bu karakterle öyle bir oynarım ki. Nerede bakalım bu şanslı kurbanımız? Şurada. Ha, buradan daha varmış bayağı kişi. Gel kardeşim, bam. Sana da şöyle bir aksesuarla öldürelim. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aldık. Tamam. Şimdi şurayı açalım bir. Ve süper ender. Ben görevleri yaparım arkadaşlar. Sonra bunun bir videosunu daha çekeriz. Şöyle bayağı kaç yüz altı elmasım var. Şöyle ender deme be kardeş. Şöyle yüzünden bir de bundan. Zaten kiti arkadaşlar şey olduğu için, kostümlü vereceği için ben şunun bir kostümünü almak istiyorum. Şöyle bin şeyi, evet. Kostümüne geldi. Antika bir. Tamam, bu bayağı iyiymiş. Aldım arkadaşlar bunun da kostümünü. Şöyle bayağı iyi. Bu karakteri çok sevdim ya, iyiymiş. Şimdi burada bir sürü görevler var. Ben bu görevleri bal gibi de yaparım. Sonra buraya cillop gibi de geçerim. Ne kadar kaldı? kırk altı. kırk altıya geldiğim an yaşadık. Onun öncesinde de güzel ödüller var. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Görüşürüz.